Hayırdır?
Bu mahallede mi yaşıyorsun?
Ha ne oldu?
Bu plakaları mahallede gördün mü? Tanıdık geldi mi sana?
Aha, plakalarımızı almış hayvanlar.
Kardeş fotokopi mi çekiyorsun, hayırdır? Biliyor musun, bilmiyor musun?
Bilmiyorum ya, ben böyle plaka görmüyorum mahallede. Zaten ben plakayı niye ezberleyeyim ki? Yok bunlar bizde yani. Siz ne iş böyle ya, yol kesme falan, hani sorma ne oluyor?
Sana ne lan?
Öyle istiyorsan bir indir.
İndirmezse ne olur?
Komsi komsa şöyle bir hareket olur. Şöyle bir şey nasıl?
Yeter. Bırakın şunu. Hadi gelin.
Efendim Yasemin.
Demir, neredesin? Ne yaptın?
Hilmi Usta'nın atölyenin oradayım, yerde oturuyorum. Bu geldiler bizimkileri sordular, plaka falan, onlarla biraz dalaştık da.
Ne? Bir şey yapmadılar değil mi sana? İyi misin?
Bir şey yok, bir şey yok, iyiyim, bir şeyim yok.
Bekle orada, hemen geliyorum. Hemen geliyorum, bekle. Ah Demir, ah Demir, ah!
Ben nereye gideceğim? Dayak yedik diyoruz ya. Bekle diyor.
Demir! Demir! Demir!
Bir şey yok, bir şey yavaş düşeceksin.
Demir ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ne oldu? Var mı bir şeyin? Bir şeyin var mı? Ne? Neren? Acıyor mu bir yerin?
Ya kızım bir şey yok.
Ha, ambulans arıyorum. Ambulans.
Arama, bir şey yok Yasemin, yok diyorum ya, dur.
Ya Allah aşkına ne demek bir şey yok? Sende bir şey yok da bende var. Çok korktum oğlum sana bir şey oldu diye.
Kızım yok, bir şey olmadı diyorum ya.
Gel tutun. Gel tutun.
İyi misin?
Gel. Ay. Gel tutun. Ah be Demir ya. Ay kafanda kan var. Kan var kafanda.
Yanımda sen. Kafiye doldu ha?
Ay kan var oğlum.
Ya kızım bir şey yok. Ya İlk defa dayak yemiyorum ben ya. Dur sakin ol.
Ha.
Tabii tabii.
Yapıyor mu?
Lan hep.
Tamam anneciğim, tamam. Bak, bak kendine dikkat et, tamam mı? Tamam, çok öpüyorum seni, çok. Canım benim.
Ee anne, he? Bir saat altı dakikadır kızın hayatında herhangi bir değişiklik olmuş mu? Ha? Ne diyor?
Komik mi şimdi bu söylediğin?
Yani.
Hayır, bence de hani kıza bu kadar yüklenmesek, böyle bir saatte bir aramasak diyorum hani.
Ay tamam artık ama üstüme bu kadar gelmeyin. Ben benim için böyle rahat ediyor. Allah Allah ya.
Aha, damat bey de geliyor.
Çok yoruldum ben bugün. Bir şeyler atıştırıp hemen yatacağım.
Allah Allah Şüphem, bana trip atmak dışında bir işin mi vardı da yoruldun sen bugün ha?
Aa, olur mu ayol? Kendileri bugün mutfağı yıkadı, süpürdü, kuruladı.
Mutfağı mı?
Tabii. Biz Şirin'le oturmuş konuşuyorduk.
Şirin kim?
Aa babaanne, şimdiden başladın mı çalışmaya? Ne konuştunuz ayol?
Bir dakika, bir dakika. Ne konuşması ya, ne çalışması? Ne oluyor ya?
E yani diyorum ki şöyle eve güzel doktor bir gelin gelse fena mı olur?
Ya anne Allah aşkına bak gözünü seveyim ya. Başlama yine böyle görücü mörücü lütfen ya.
Ay yok babiş, bu sefer görücü yok.
Anne, nedir bu senin evlendirme merakın? Ya Celal vallahi bir şey karıştırıyor bunlar yine. Bak yine başımıza işler açacaklar.
Anneciğim sakin ol, tanıdığımız biri zaten.
Biz tanıyoruz.
Nereden tanıyoruz?
Hmm.
Gayipten. Ses mi gelecek? İsim mi duyacağız? Ne diyorsun babaanne?
Aa Şirin mi? Vallahi gayipten ses geldi, görüyor musun?
Şirin kim?
Dur baba anlatacağım ben sana.
Kız doktor.
Ay geldiler herhalde sonunda. Ay Demir ne oldu? Ne oldu?
Demir!
Ne oldu ablacığım? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Anam suratı kanıyor. Gel gel gel.
Aa, ne oldu ya sana?
Ay kim yaptı yüzünü oğlum böyle?
Bakayım bakayım.
Tanımıyorum, serseri kısmı ya işte.
Ay kanıyor.
Çok fena.
Şirin!
Ha ne ha? Ateş!
Bu nasıl?
Ne bileyim ben. Ne oldu yine? Yasemin! Yasemin ne oldu?
Demir? Bir şey yok. Bir şey yok.
Haşat etmişler kayınçoyu. Kayınço söyle kim, nerede bunlar, gidelim hesaplarını soralım bunu ya.
Şuayip.
Tentürdiyot getirdim.
Ver ver. Ben hallederim ver.
Bir bakayım. Sırtında falan bir yerde ağrısızı var mı?
Oğlum sen çekilsene aradan. Bak burada doktor var. O bakıyor.
Ben öyle panikten müdahale edeyim dedim de buyurun doktor hanım baksın. Buyurun bak.
Hı. Diğer sır da bu ha.
Demir, ya şunu doğru düzgün söylesene, kim yaptı bunu?
Bilmiyorum şimdi, birileri saldırdı.
Nasıl bilmiyorum ya? Bizim mahallede kim yapar? Üstelik sana kim yapabilir?
Baba vallahi serseri kısmından biri herhalde. Ben nereden bileceğim onu şimdi ya? Arkadan geldiler zaten.
Arkandan mısa? Allah kahretmesin onları. Elleri kolları kırılsın inşallah.
Ne elleri kırılsın, ciğerlerinden yansınlar inşallah.
Amin.
İyi ki bu doktor kızım var.
Ablacığım bir yerin acıyor mu?
İyiyim bir şey yok.
Hemen kontrol. Var mı acınsızın ağrı? Bakalım.
Yok.
Ama, ama olmaz. Böyle olmaz. Sakatlayacaksın çocuğu ya. Bir doktora falan götürelim.
Vallahi ben gidelim dedim ama dinlemedi beni.
Ya burada iki tane doktor var zaten. Siz niye doktor arıyorsunuz?
Ha, iki tane mi doktor var? Nerede be?
Tamam, tamam kapatalım, kapatalım. Şimdi şöyle, şöyle ben açıklıyorum hemen. Ee, küçük bir zedelenme var, dokuz zedelenmesi. Birkaç gün ağır kaldırmayacak, dinlenecek. Çok kıpırdamayacak, dinlenecek, geçecek. Bir de bir iki lokma bir şey yesin, bir ağrı kesici alsın.
Ha bende var ağrı kesici. Ben getireyim mi? Vereyim hemen.
Olur ama önce bir şeyler yesin, sonra geçer.
Bir çorba getireyim hemen.
Geçmiş olsun Demir Ana.
Sağ ol Şirine. Kedi olalı bir fareyi şey yaptın.
Aşk olsun.
Şşş babaanne. Sanki bir elektriklenme oldu gibi ha?
Ben önce bir üstümü başımı falan değiştireyim. Anne dur koydun da ben bir üstümü değiştireyim.
Hadi çocuğum hadi.
Ay yavaş yavaş ama yavaş yavaş.
Yavaşım ben. Kim hızlı ya? Tamam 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 yavaş.
Biz de çıkalım yukarı. Hadi Şirincim.
Çıkalım.
Çıkalım.
İteleme, iteleme, iteleme.
Sen şey yap, yardım edin arkadaşınıza. Hadi bakalım.
Kovalama yuvalama.
Yardım edin arkadaşınıza.
Nazar değdi ya, nazar değdi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çocuğu da iyi benzetmişler ha.
Yok ben ben de kontrol ettim. Çok bir şey yoktu. Ayrıca zaten Demir sağlam adamdır. Ona bir şey olmaz merak etme.
Merak etme mi?
Hı.
O adamların işi bu biliyorsunuz değil mi?
Yasemin biliyoruz herhalde. Salak değiliz.
Salaksınız. Siz bayağı salaksınız. Yahu çocuğu ne hale getirmişler görmediniz mi?
Biz ne yaptık be?
Daha ne yapacaksınız Şirin? Boyumuza kadar pisliğe battık sizin yüzünüzden.
Yasemin'cim biraz büyütmüyor musun? Biraz sakin ol istersen. Gel otur şöyle.
Büyütüyor muyum? Büyütüyor muyum ben? Oğlum siz adam öldürdünüz lan adam.
Bağırma. Bağırma ya. Adam öldürdünüz. Ba- bağır. Bağır polis gelsin alsın götürsün bizi. Hayret bir şey ya. Bizim ne suçumuz var? Bizim yüzümüzden mi oldu? Bilerek mi yaptık?
Bana bak. Bütün hıncımı senden alırım sus.
Yasemin bak ortam zaten yeteri kadar gergin. Peşimizde silahlı adamlar falan var. Bu peşinde arkasında ceset bıraktı. Ya gelme artık ortama. Biraz sakin ol. Sakin ol ki ben kafayı çalıştırayım bir çözüm bulayım. Tamam? Sakin.
Çöz lan. Hadi çöz. Git ben yaptım de çek cezanı. Bütün haltları siz yiyin, dayağı Demir yesin. Oh ya ne ala.
Demir kim be? Ha? Demir kim ya? Allah Allah Demir de Demir. Burada kuzeninle kocan var ya. Demir değil senin. Kim Demir?
Ha öyle gidersin.
Sen de şimdi
Öyle gider. Ne yanlış bir şey mi söyledim ben? Yanlış bir soru mu sordum şu an? Ne oldu yani? Demir, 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 demir. Neymiş ya bu demir? Kim bu demir ya? Ha? Ya orada demin aşağıda da gördüm. Pansuman yapıyorum orada üf üf üf. Ben, ya ben orada ben tıp okuyorum. Ben yapıyorum sana ne oluyor? Hadi sen yapsan neyse. Orada ne oluyor ya? Kim kim ki bu demir? Ne kıymetli bir şey ya.
bir durur musun?
Bu duramam sinirlendim yani.
Şöyle anlatayım şimdi. Gerilmesi normal.
He.
Biraz fazla çıkıştın çünkü ona.
Ama şimdi ben de yani haklıyım ama yani. Sanki bilerek mi yaptık biz?
Onları
Gittik adam bilerek gittik dedik ki adamı oradan vuralım kurşun masada bırakalım mı dedik. Biz ne, ne yaptık ki biz? Bilerek mi yaptık?
şu açıdan haklı olabilir. Biraz bunlar bizim de yüzümüzden olmadığı gibi değildi yani biliyorsun.
Tamam bizim yüzümüzden oldu sürekli bizim başımıza kakılmasın. Biz bilerek isteyerek mi yaptık bunu yani? Ya her gün adam öldürüyoruz inşallah bugün diye mi uyanıyoruz? Böyle saçma şey olabilir mi ya? Ya ne, ne var yani adam, adam orada masada kaldı. Hala işte sizin yüzünüzden oldu. Demiri sizin yüzünüzden.
Sensin. Tamam sensin.
Nereye gidiyorsun ya?
Ama hadi.
Ya a, bu ne biçim bir ev bu ya? Hepiniz yalanlar dolanlar bilmem ne. Bu, bu ne saçma şeymiş ya? Bir şey söyleyince de biri gider biri gider.
Ya gerçek aşksan?